Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Başarılı oyuncu e, Alina Boz'un e, bir arkadaşıyla e, paylaşımda bulundu. A, arkadaşlar e, ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. hoşça kalın.